İyi günler. 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayım. Yoğunlukları farklı K ve L sıvıları ayırma ünisiyle şekildeki gibi ayrılıyor. Buna göre ayırma ünisiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Biliyorsunuz yoğunluğu farklı iki sıvıyı birbirinden ayırmak için ayırma ünisi kullanıyoruz. Buradaki musluk aracılığıyla açtığımız zaman yoğunluğu büyük olan sıvı, alttaki sıvı boşaldığında musluğu kapattığımızda bu iki sıvı birbirinden ayrılmış oluyor. Hangisi doğrudur diyor. A. Sıvı katı heterojen karışımları ayırmaya yarayan bir araçtır. Bu karışımlar ayırma ünisiyle ayrılmaz. Sıvı katı karışımları buharlaştırmayla ayrılabilir. B. Sıvı gaz homojen karışımları ayırmaya yarayan bir araçtır. Sıvı gaz karışımı da bu yöntemle ayırma ünisiyle ayıramayız. C. Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmaya yarayan bir araçtır. Zaten burada heterojen karışım görüyoruz. Ve iki sıvı bir arada, cevabımız C şıkkı. D. Sıvı sıvı homojen karışımları ayırmaya yarayan bir araçtır. Sıvı sıvı homojen karışımlar kolonyada olduğu gibi damıtma yöntemiyle ayrılır. Bu yöntemle değil. Cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuz. Yukarıdaki sütun grafiğinde bir cismin kinetik enerjisinin zamana bağlı değişimi verilmiştir. Buna göre bu cisim aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi kinetik enerjisi gitgide azalmış bu cismin. Buna göre yukarıya doğru fırlatılan taş demiş. Yukarı doğru fırlattığımız zaman ilk fırlattığımız anda kinetik enerjisi yüksektir. Yer çekiminin etkisinden dolayı yukarı doğru çıktıkça yavaşlayacaktır. Potansiyel enerjiye dönüşerek kinetik enerji yavaşlayacaktır. Bu olabilir zaten. B. Düz bir yolda hızlanmakta olan otomobil, burada hızlanıyorsa düz bir yolda kinetik enerjisinin artması gerekiyor. Burada azalmış olarak göstermiş, yanlış. C. Belli bir yükseklikten serbest bırakılan taş. Burada da serbest bırakıldığı andan itibaren taş hızlanır ve kinetik enerji artarak devam eder. O yüzden bu da değil. D. Yokuş yukarı hızlanmakta olan otomobil. Yani yokuş yukarı hızlandığı zaman zaten hızlanmadan bahsediyorsa kinetik enerjinin arttığını söylüyordur. Dolayısıyla bu da değil. Cevabımız A şıkkı oluyor. Diğer sorumuz. Sınıfta en hızlı kim çözecek adlı yarışmada öğrenciler eşit miktarda şekeri eşit sürede karıştırarak en kısa sürede çözmeye çalışacaklardır. Eşit süratle karıştırmak için tüm yarışmacılar elektrikli karıştırıcı kullanarak çözücü miktarı tüm yarışmacılarda eşit olacaktır. Yarışmaya katılan öğrencilerin düzeneklerine ait özellikler ve çözülme süreleri tabloda verilmiş. 60 saniye, 70 saniye ve 50 saniye. En kısa süre burada Çağ'da gözüküyor. Buna göre Çağ'ın hazırladığı düzenek aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada sıcaklıklara bakalım. 50 derece, 40 derece. Dolayısıyla 60-70 saniyede bitirilmiş olan bu iki düzenekten daha kısa sürede olan 50 saniyede çözünebilmesi için 50 derecenin de üzerinde olması gerekiyor.
Şıklara baktığımız zaman 50 derecenin üzerinde olan tek bir şık görüyoruz. C şıkkı. Diğer açıdan da değerlendirelim. 30 gram toz şeker, 30 gram küp şeker zaten çözünen madde miktarının eşit olduğunu söylemişti. Dolayısıyla 30 gram olacağını söyleyelim. Hızlı çözündüğüne göre bunun da toz şeker olması gerekir. Dolayısıyla oradan da toz şeker ve 60 derece olan cevap, yani 200 mililitre su miktarı da eşit olacaktı. Cevabımız C şıkkı oluyor. En hızlı çözünen sıvı 60 derecede 30 gram toz şeker olmalıydı. Diğer sorumuz. Elif yaptığı bir kontrollü deney sırası sonrasında temas yüzeyi artarsa çözünme hızı artar sonucuna ulaşıyor. Elif'in eşit süre aynı hızla karıştırma yaptığı deney düzeneklerinden bir tanesi şekilde gösterilmiştir. 4 gram küp şeker, 100 mililitre su ve 30 derece. Burada kontrollü deneyde temas yüzeyinin artarsa çözünme hızı artar diyor. Burada küp şeker kullanılmış. Dolayısıyla hazırlayacağı ikinci düzenekte temas yüzeyini artırabilmesi için küp şeker yerine toz şeker kullanması gerekiyor. Kontrollü deney olduğu için diğer tüm şartlar aynı olmalı. Yani 30 derece sıcaklık ve 100 mililitre su, fakat toz şeker kullanmalı. Yani 4 gram toz şeker kullanacağı bir düzenek arayacağız. Bu düzenekte toz şeker olan düzeneklere bakıyoruz. Küp şekerleri eliyoruz. Burada da toz şeker var. Diğer tüm şartlar aynı olmalıydı. 30 derece ve 100 mililitre su. Yani cevabımız 60 olmayacak, 20 olmayacak. C şıkkı oluyor. Diğer tüm koşulların aynı olması gerekiyor. Düzeneğimiz C şıkkı. Diğer sorumuz. Aşağıda <clears throat> X, Y ve Z maddelerinin tanecik modelleri verilmiştir. Bu modellere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? X, Y ve Z birer karışımdır. <clears throat> Evet, X'i görüyoruz. Karışım, Y karışım, evet. Z de bir karışımdır. Bu doğru. Söylenemezi arıyoruz. B, X, Y, <clears throat> X ve Y karışımları birer element ve bileşiğin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. X'e bakalım. X bir element, <clears throat> maviler element, diğeri ise bileşik. Bize ne demişti burada? X ve Y karışımları bir element ve bir bileşiğin. Evet, burada bir element ve bir bileşik var. Y düzeneğine bakalım. Yine bir bileşik var burada. Burada da yine bir element var. Doğru. Söylenemezi aradığımız için bu da doğru. Geçtik. C şıkkı Z karışımı iki bileşiğin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Z'ye baktığımız zaman kırmızı siyah siyah bir bileşiktir. Diğeri de bir bileşiktir. Evet, kırmızı ve turuncu. Dolayısıyla bu da doğru. D, X, Y, Z maddeleri saf maddelerdir. Bir defa bunlar bir karışımdır zaten. Karışımlar saf madde olamayacağı için yanlış olan şık D şıkkıdır.
Diğer sorumuz. <clears throat> Bir cismin ağırlığı dünya üzerindeki KLM noktalarında ölçülüyor. Buna göre aşağıda verilen cümlelerin doğru olabilmesi için sırasıyla koyu yazılmış ifadelerden hangileri kullanılmalıdır diyor. Cismin biliyorsunuz cisimler kutup bölgelerine cismin ağırlığı daha fazladır. Yer çekiminin daha fazla olduğu için. Ekvator bölgesinde ise yerin merkezine uzak olduğundan yani ağırlığı daha azdır. Kütle değişmez demiştik. Burada cismin K noktasındaki ağırlığı L noktasındaki ağırlığından ne diyeceğiz? Tabii ki K noktasındaki ağırlığı fazladır olacak. Yani önce fazlayı tercih edeceğiz. İkinci cümlemiz cismin M noktasındaki ağırlığı K noktasındaki ağırlığından tabii M K'ya göre ekvatora daha yakın olduğu için azdır olacak. Cevabımız fazladır ve azdır olan B şıkkı. Diğer sorumuz. Yukarıdaki sütun grafiklerinde bir cismin dünyadaki ve aydaki kütlesi ile dünyada ve aydaki ağırlıkları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri söylenebilir diyor. Şimdi kütleye bakıyoruz. Kütle biliyorsunuz dünyada ve ayda değişmez. 6 kilogram kütleli bir cisimmiş. Dünyadaki ağırlığını yer çekimi sabit olan 10 ile çarptığımızda 60 olur. Dünyadaki ağırlığı 60 olan bu cismin aydaki ağırlığı da 6'da 1'i kadardır. O yüzden 6'ya bölüyoruz. Oradan da 10 Newton ağırlığını buluyoruz. Zaten burada onu da göstermiş. Şimdi maddelere bakalım. Hangileri söylenebilir? 1. Bir cismin dünyadaki ağırlığı aydaki ağırlığının 6 katıdır demiş. Evet, bu doğru. Dünyadaki ağırlığın 6 katı olduğunu görüyoruz. 10'un 6 katı 60. 2. Bir cismin dünyadaki kütlesi aydaki kütlesine eşittir. Kütleler zaten 6 kilogramdı. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Bu da doğru. Dünyada da ayda da olsa kütlesi değişmez. 3. Dünyanın ve ayın aynı cisme uyguladığı kütle çekim kuvvetleri aynıdır. Bu yanlış. Kütle çekim kuvveti farklı olduğu için zaten ağırlık değişiyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2. Yani B şıkkı. Diğer sorumuz. Çekim potansiyel enerjisi ve cisimler verilmiş. Yukarıdaki sütun grafiklerinde KLM cisimleri çekim potansiyel enerjileri verilmiştir. Cisimlerin yerden yükseklikleri aynı olduğuna göre ağırlıkları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi 3 cisim de eşit yükseklikte olmuş. Şöyle çizelim. Üzerlerine de K, L ve M yazalım. Şurası da yer olsun, zemin. Yükseklikler aynı. H yüksekliği olsun. Şimdi buradaki çekim potansiyel enerjisi en fazla olan K. Dolayısıyla K'nın kütlesinin daha fazla olması lazım ki yükseklik eşit olduğu halde çekim potansiyel enerjisi fazlaysa kütlesi fazladır. Örneğin işte 10M yazalım. Daha sonra L ve M'nin de eşit olduğunu görüyoruz. Bu ikisinin demek ki yükseklikleri eşitse kütleleri de eşit ki çekim potansiyel enerjileri eşit olabilsin. Onlara da 5M yazalım. İkisi de 5M kütlesine sahip olsun. Dolayısıyla buradaki kütleleri daha doğrusu bize ağırlıkları arasındaki ilişkiyi sormuş. Ağırlık yer çekimi sabitiyle çarpılarak bulunur. Aynı sayıyla çarpacağımız için kütleler de sıralayabiliriz burada. Kütlesi en büyük olanın ağırlığı da büyük olacaktır. K büyüktür, L eşittir M diyebiliriz. Cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuz. Yukarıda salınım hareketi yapmakta olan bir sarkacın 1, 2, 3 numaralı konumları verilmiştir. Buna göre bu sarkacın bu konumlardaki kinetik enerjiler arasındaki ilişki nasıldır? Sürtünmeler ihmal edilecek demiş. Şimdi buradaki sarkaç da salınım hareketi yapıyor biliyorsunuz. Buradaki yani en fazla bakın düşey konumuna en fazla açı 50 derece ile burada gösterilmiş. Bu tarafa doğru gidecek ve tekrar dönüş yapacak buradan sarkaç. Yani 50 derece ile yukarı doğru çıkarken giderek kinetik enerjisi azalacak. Bize kinetik enerjilerini soruyor. Kinetik enerjisi en düşük olan dolayısıyla yukarı doğru çıktıkça yavaşlayıp geri dönmesi gerekeceği için 3 numaralı düzenekteki kinetik enerji şu an verilen açılara baktığım zaman en düşük buradadır. Dolayısıyla 30 derecedeki kinetik enerji 50'ye göre daha fazladır. 20 derecedeki kinetik enerji de 30 dereceye göre daha fazladır. Yani 3 büyük sıralaması yaparsak biri başa alacağız. 1 büyük diyeceğiz. 2 büyük 3 yazabiliriz. Ya da 3 küçük 2 küçük 1 de diyebiliriz. Cevabımız 1 büyük 2 büyük 3 yani Denizli. Yukarıdaki amonyak ve su bileşiklerini oluşturan taneciklerin modelleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri söylenebilir? Şimdi hidrojen ve azottan oluşan NH3 molekülünü görüyoruz burada. Burada da oksijen ve hidrojenden oluşan su molekülünü görüyoruz. H2O. 1. Bileşikler farklı element atomlarının bir araya gelmesiyle oluşur. Evet, bileşikler farklı elementlerden oluşur. Bir doğru. 2. Farklı bileşiklerde aynı elementler bulunabilir. Burada zaten sarıyla gösterilen elementler burada da var. Farklı bileşiklerde aynı element bulunabilir. O da doğru. 3. Farklı bileşiklerdeki element atomlarının sayıları farklı olabilir. Tabii burada da bakın hidrojen 3 tane, burada 2 tane. Dolayısıyla sayılar farklı olabilir bileşiklerdeki element ve atomların sayıları. Bu da doğru. Cevabımız Denizli. Burada bitiriyoruz.